Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marka yayınlarına ait yeni nesil sorulardan oluşan TYT Türkçe Konu Özeti Soru Bankası'nı inceleyelim. 320 sayfadan oluşan bu kitap konu özeti, bilgin soğumasın ve sıra sende olmak üzere toplamda 3 bölümden oluşuyor. Konu özeti içerisinde yer alan işin özü başlığı altında verilen bilgiler konunun daha iyi kavranması için hazırlanmıştır. Konu anlatımının ardından bilgin soğumasın ve sıra sende başlıklarıyla pekişen konuların pratiğe dökülmesi için hazırlanmış testler yer alıyor. Ayrıca her testin sonunda mobil optik form bulunuyor. Bu mobil optik formlar sayesinde il, ilçe ve okul bazındaki sıralamanızı rahatlıkla görebilirsiniz. Soruları çözerken zorlanırsanız videolarına ulaşmak için kapakta yer alan kare kodu okutmanız yeterli. Marka Yayınları olarak bu zorlu maratonda hepinize başarılar dileriz.